Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bu videoda Hot Wheels rafı nasıl yapılır? Yani kendiniz yapmak istediğinizde nasıl yaparsınız? Ya da böyle bir raf nasıl yapılır? Onun videosunu çekeyim dedim. Yardımcı olmak için. Kanala abone olun, destek verin. Videoların devamı için istediğiniz herhangi bir şey olursa söyleyin, yapmaya çalışalım. Şimdi gelelim tarife. Yaparken aklıma gelmedi. Gelseydi adım adım gösterirdim. Işıklardan pek belli olmuyor. O yüzden bir ışığı kapatalım. Evet arkadaşlar. dört tane tahta yetmiş santim kestiriyorsunuz. Eğer bu boy şu şekilde altı araç sığmasını yan yana istiyorsanız, hatta sıkıştırırsanız sekiz araçta sığıyor. dört tane şu şekilde yetmişlik çıta kestiriyorsunuz. Kalınlığı ben bunu yedi santim yaptım. Bu kalınlık fazla önemli değil ama ne kadar kalın tutarsanız, çünkü aralarına böyle çentik atacağınız için daha iyi olur. dört tane yetmişi şu şekilde birbirine alt üst içine gelecek şekilde vidalıyorsunuz. Aralarını ben altışar santimden bir kestim. Camların içine girip şu şekilde durması için. Ee, camı dört santim yaptım yan koyacağım için. Eğer ki siz araçları çapraz koymak, çapraz koymak istiyorsanız tahtayı on santim kestireceksiniz, camı yedi santim yapacaksınız. Ee, aralarını canavarla ya da tahtayı al şeyde mobilyacıda hızarla da kestirebilirsiniz. Yarısına kadar kesiyorsunuz. Ondan sonra cam şu ara ölçüyü alın. altmış yedi falan çıkması lazım. Ama tabii sizin çıtanızın kalınlığına göre değişecek. O şekilde yapıyorsunuz. Camları takıyorsunuz. Camların içine silikon veya hızlı yapıştırıcıyla yapıştırın. Yoksa herhangi bir şeyde devrilme, dökülme, ne bileyim Allah korusun depremde yıkılma gibi bir şey olmasın. Bunları yaptıktan sonra arkasına, arkaya Neden dört santim yaptığımın şeyi şu ledleri de arkaya yerleştirebilmek için. Bir diyelim ki çapraz koyacaksınız, on santim yapıp yediye bırakmanızın sebebi de o. Arkaya led döşeyeceksiniz. Ben buna bir de kapak yapacağım. Kapak yaptığımda da yaparken de çekerim videosunu. Ledlerini şöyle modlu led aldım. Her mod oluyor. İster böyle kırmızı, ister beyaz, ister sarı ya da geçişli. Benim en çok hoşuma giden bu oldu. Kanala abone olmayı ve istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara yazmayı, beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.